Merhaba arkadaşlar, Tayfun Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bu haftadan itibaren yeni bir formatla karşınızda olacağım. Ne yapacağım hemen size anlatayım. Her hafta tam 3 dakika içerisinde o hafta Euroleague'de neler olduğunu satır başlarıyla size özetleyeceğim. Evet, bu hafta Euroleague 8. haftayı tam 3 dakika içerisinde özetlemek için hazırım. Siz hazır mısınız? Haydi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 dakika içerisinde size Turkish Airlines 8. haftasını özetleyeceğim. Başlıyoruz. Yalnız başlamadan önce şunu söyleyeyim. Yine bazı maçlar Covid nedeniyle ertelendi. Burada ilginç olan bir erteleme vardı. O da Zenit Milano maçıydı. Zenit Milano maçı Covid sebebiyle ertelenmişti. Zenit oyuncularının Covid olmasından dolayı ve erteleme maçı da ertelendi. Bu defa Milano oyuncularının Covid olmasından dolayı. Ne diyeyim, belki de bu maç oynanmak istemiyor. Öyle söyleyebiliriz. Evet, biz gelelim satır başlarına. Şimdi birinci önemli hikaye. Alba Berlin ikinci galibiyetini yine deplasmanda az daha kazanıyordu. 14 sayı farkla da öne geçtiler. Yunanistan'da Olympiakos deplasmanında fakat maçı 14 sayıdan kaybettiler, verdiler. CSKA Moskova'da Koç Itoudis ve Mike James kavga etti. Ve bu yüzden Mike James Baskonya maçının kadrosuna alınmadı. Bilmiyorum. Belki de ufukta bir ayrılık gözüküyor. Fenerbahçe Beko maalesef kulüp tarihinin en ağır ikinci yenilgisini İspanya'da Barcelona deplasmanında aldı. 97-55, tam 42 sayı farkla mağlup oldu temsilcimiz. Yine Barcelona'da Kyle Kuric 25 sayıyla kariyer sayı rekorunu kırdı ve yine maalesef bir Türk takımı Fenerbahçe Beko karşısında. Maccabi sezonun flash ekibi Zalgiris Kaunas'ı sahasında sadece 57 sayıda tuttu. Karşılığında 85 sayı atarak maçtan 28 sayı farkla galip gelerek belki de beklenen o patlamayı yaptı. Olympiakos, yayının başında söylediğim gibi Alba Berlin karşısında tam 14 sayı farkla yenik duruma düşmesine rağmen 3. çeyrekten itibaren oynadığı muhteşem oyununa geri geldi ve maçı kazandı. Evet, Alba Berlinli Marcus Eriksson. Buralarda çok eleştirdiğimi biliyorsunuz. Sadece sayı atıyor, başka istatistik kağıdında hiçbir şey yapmıyor diye. Hazır mısınız? Marcus Eriksson istatistik kağıdına sayı dışında bir şeyler daha ekledi. Bir sayı ve bir asist. İnanılmaz. Böyle devam edelim bakalım.
Evet, Anadolu Efes'e geldik. Anadolu Efes, Shane Larkin'siz Yunanistan'da Panathinaikos deplasmanında OAKA'da tam 14 sezon sonra galip geldi. Hem de Vasilije Micic'in muhteşem oyunuyla. Evet, Vasilije Micic, Anadolu Efes oyuncusu. 33 dakikada 33 sayı atarak Anadolu Efes'in 14 yıl sonra OAKA'da galip gelmesini sağlayan oyuncuydu. Ve haftanın en ilginç, biraz kinayeli ama gerçekten çok ilginç olayı. Chris Singleton, Anadolu Efes oyuncusu, tam 9 rebound aldı. Ve bu 9 reboundla ne oldu biliyor musunuz? Turkish Airlines Euroleague 8. haftasının en çok rebound alan oyuncusu oldu. İşte 8. hafta 3 dakikada böyle özetlenebilir size. Evet arkadaşlar, tam 3 dakika içerisinde Turkish Airlines Euroleague 8. haftayı size özetlemeye çalıştım. Umarım bu yeni formatı beğenmişsinizdir. Evet, bu tür yayınların gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı artık biliyorsunuz. YouTube Tayfun Gozunden kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımda Twitter, Instagram ve Facebook'ta Tayfun Gozunden hesaplarımda da karşınızdayım. Orada daha anlık ve daha güzel haberler ve daha hızlı haberlerle yine karşınızdayım. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Ayrıca ilginç yazılar, ilginç hikayeler bulabileceğiniz blogumda yayında. Tayfungozunden.com. Orayı da arada sırada bir göz atarsanız bence iyi olur. Evet, bir sonraki yayında görüşmek üzere.